Efendim Silvan'dan Ömer. Selamun aleyküm hocam. Bu kardeş kanı neden dökülüyor? Hepimiz kardeşiz demiş efendim.
Bu kardeş kanı neden dökülüyor? Hepimiz kardeşiz. Kardeş olmak öyle kolay bir şey değildir. Mutlaka bir sebebi vardır. Hangi mesele, hangi olay olursa olsun mutlaka neden, niçin diye sorduğumuzda sormamız gereken elbette ki Allah'tır. Alemlerin Rabbidir. Doğru cevabı, hak cevabı ancak Allah'tan alırız. Bununla beraber, bunun dışında, Allah'ın söylediğinin dışında <clears throat> herkes mutlaka bir şeyler söyler. Kendine göre fikrini söyler. Birçok böyle sebepler sıralar. Evet, bilelim ki şeytan sadece o sebeplerle hakikati örtmeye çalışıyor. Allah'ın söylediğini hükümsüz bırakmaya çalışıyor. Kim Allah'ın söylediğinin dışında eğer bir şeyi söylüyorsa hiç farkında olmadan şeytana tabi olmuş, o da Allah'ın ayetlerini hükümsüz bırakmaya çalışıyor demektir. Soralım. Allah'tan alacağımız cevap nedir? Allah vahyini indirmiş, mutlaka her sorunun cevabını vermiştir. Onun için cevabı olmayan soru olmaz diyoruz. Çünkü Allah her soruya cevap vermiştir. Nedir bu sorunun cevabı? Kardeş olamamışız önce. Kardeş, kardeşini öldürür mü? Öldürmez. Ne yapar? Allah müminler kardeştir dedi mi? Dedi. Buna beraber hepiniz Adem'densiniz. Adem topraktandır. Dedi mi? Dedi. İnsan kardeşiyiz. Eğer bir de iman etmişsek mümin kardeşiyiz. Allah bir de Hazreti Adem'in iki oğlunu anlatıyor. Biri ötekini öldürdü. Kabil, Habil'i öldürdü. Neden dolayı? Hasedinden dolayı, kıskandığı için. Allah Habil'den kurbanı kabul etti, Kabil'den kabul etmediği için nasıl Allah senin kurbanını kabul eder, nasıl benimkini kabul etmez? Benim daha önde olmam lazım diyor aslında. Elbette ki bununla beraber bir de Hazreti Adem'in sevgisi vardır. Dolayısıyla Habil'i daha çok seviyor? Takva sahibi olduğu için. Zaten Habil de Kabil'e öyle cevap vermişti. Allah kurbanı takva sahiplerinden kabul eder. Hayatı, gayesi, amacı, yaptığı Allah için olanlardan kabul eder. Rabbim Allah'tır diyenlerden, Rabbini her sevgiye tercih edenden kabul ediyor. Ve bu hep böyledir. Allah bize bir şey öğretiyor. Eğer bir yerde kardeşler birbirini öldürüyorsa orada bir haset meselesi var. İster bu haset Allah'ın sevgisi için olsun, ister başka bir mal için olsun, mevki için olsun, her ne için olursa olsun, İblis, şeytan onları insanlıktan çıkarmak için onlara bunu yaptırıyor. Kardeş olmalarına mani olmak için. Allah'a göre baktığımızda insanın birbirine karşı tavrı nasıl olmalıdır? Allah insanı birbiriyle imtihana tabi tutar. Hayatın gayesini Allah ortaya koyarken Allah ölümü ve hayatı yarattı ki hanginiz daha güzel yaparsınız dedi. Güzel yapmak, kendin için neyi istiyorsan, neyi seviyorsan, kardeşin için de onu isteyip onu sevmektir. Bununla beraber onun onu kazanabilmesi için ona destek olmaktır, yardım etmektir. Bunu yaptığında aslında kendine yardım ediyorsun. Çünkü güzel yapıyorsun. İmtihanı kazanıyorsun. Güzel yapma imtihanını kazanmış oluyorsun. Allah ile güzel oluyorsun. Hem Allah katında hem insanlar katında güzel oluyorsun. Çünkü Allah'ın emrettiği, sevdiği gibi yaptığın için Allah'ın sevgisini kazanmış oluyorsun. Dolayısıyla insanın da sevgisini kazanmış oluyorsun. Ne kadar insan fıtratını kaybetmiş olursa olsun, iyiyi, güzelliği sevmekten vazgeçemez. Evet, bunun sebebi insanın insanlığını kaybetmesidir. Daha doğrusu Rabbini kaybetmesidir. Rabbinin kendisinden ne istediğini anlamamasıdır. Rabbinin yakınlığını, rızasını, dostluğunu, cemalini, ebedi hayatını nasıl kazanacağını anlamamasıdır. Şeytan ona bir yol gösterir. Ama şeytanın gösterdiği yol mutlaka cehenneme giden yoldur. Evet, öyle buyurdu Allah ayet-i kerimede. Allah sizi karanlıklardan nura davet eder, şeytan da sizi nurdan karanlıklara davet eder. Nur Allah'ın vahyidir. Allah'ın Resulüdür.
Allah'ın vahyine uyunca, tabi olunca, onun Resulüne tabi olunca nura tabi olduk. Nurlandık. Hayatımız nurlandı, gönlümüz nurlandı. Gideceğimiz yolumuz nurlandı. Yok, nuru bıraktık, başkalarının peşinden gittik. Başkalarını dinledik. Sebep olarak onların söylediğini kabul ettik. Şeytana uyduk. Karanlığa uyduk. Uyduğumuz kim olursa olsun, ne olursa olsun bu böyledir. Çünkü nur bir tanedir ama karanlıklar çoktur. Bütün karanlıklar sirat-i müstakimden ayrılmış. İlk gelen, dünyaya gelen insan peygamberdir, Adem babamızdır. Dolayısıyla hep Allah'ın nuru olmuştur. Hidayeti olmuştur, vahyi olmuştur. İnsanlar da ya Allah'ın peygamberlerini, nebilerini, resullerini kabul edip tasdik etmiş, onlarla beraber gelen vahyi kabul etmiştir ya da kabul etmiyorum deyip kendine bir yol üretmiştir. Daha doğrusu o kendine yol üretmiyor. Şeytan, iblis ona yol üretiyor. Yolu gösteriyor. Karanlık yolu, cehennemin yolunu, insanlıktan çıkma yolunu, kan dökme yolunu, düşmanlık yolunu, haset yolunu, kibir yolunu gösterir. O da onlardan birine saptığında kaybeder. Şeytanın peşine vermiştir, onun peşinden gider. Düşmanının peşinden gidiyor. Kendisini cehenneme sürükleyen düşmanının peşinden. Elbette ki bunun için böyle <clears throat> yaldızlı sözler söyler. Böyle çok haklıymış gibi gerekçeler gösterir ona. Oysa ki herkes biliyor, şimdiye kadar gelen bütün insanlar gitmiştir. Dünya hiç kimseye kalmaz. Hiç kimsenin değildir. Gidenler hiçbir şeyi beraberinde götürmemiştir. Sadece yemiştir, içmiştir. Buna beraber eğer ahiretini kazanmak için sarf etmişse ahirete göndermiştir. Daha doğrusu Allah'a vermiştir. Güzel bir borç vermiştir. Allah'a gittiğinde Allah katında onu hazır bulur. Öyle buyurdu Allah. Aynı şekilde kazandıklarıyla kendisine emanet edilenlerle bir de ateşi satın almak vardır. Cehennemi kazanmak vardır. Küfrü almak vardır. Şirki almak vardır. Ateşi satın almak vardır. İnsan kendi tercihini kendisi yapıyor. İnsan ya Allah'a kul olmayı, abd olmayı kabul eder, insana kardeş olur ya da düşman olur.
Düşman olan kendine düşman olmuştur. Asıl düşmanlığı kendine yapmıştır. Hiç kimse kimseye bir zarar veremez. Herhangi bir kul Rabbini tercih ettiğinde bulunduğu ortam ne olursa olsun o Rabbini tercih ettiyse o kazanmıştır. Hangi ortamda olursa olsun, beraber yaşadığı insanlar nasıl bir halde olursa olsun, hepsi cehenneme doğru yol alsa bile, o eğer cenneti tercih ettiyse, Rabbini tercih ettiyse, Rabbinin vahyini tercih ettiyse o kazandı. O kazanmıştır. Kimse ona herhangi bir şekilde zarar veremez. Öyle buyurdu Allah ayet-i kerimede. Siz iyi olun, kötü yapanların kötülüğü size zarar vermez. Hangi konuda? Elbette ki ebedi hayat konusunda. Bir de Allah onu koruyor. İnsan olmayınca, insan insan insanın kardeşidir. İnsan olmayınca, evet, insanı düşman olarak görür. Canavar olmuş çünkü. Kendini, insanlığını kaybetmiş çünkü. Biri insan olmadan Müslüman olmaz zaten. Evet, önce insan olacak ki Müslüman olabilsin. Müslüman Allah'a teslim olandır. İnsan olan kendisi için istediğini, tercih ettiğini karşısındaki için de tercih edendir, isteyendir. Sadece insan için değil, hayvan için de aynı hali taşıması gerekir, aynı duyguları taşıması gerekir. Yani onu hissetmesi gerekir. Karşısındaki insanı hissetmesi gerekir. O da benim gibi biri. Yoksa insan olamamış. Vahşi, canavar. Evet, insan insanlığını kaybedince en vahşi canavardan bile daha canavardır. Hiçbir canavar yüzlerce kişiyi, binlerce kişiyi bir anda öldürmemiştir. Öldüremez zaten. Ama insan, insanlığını kaybedip vahşileşince evet, yapamayacağı şey yoktur. Nefsi için, kendisi için, kendisine Rab edinmiş, edindiği mevki için, makam için, saltanat için, mal için, her neyi istiyorsa onun için yapamayacağı şey yoktur. Canavar çünkü. Evet, insan, insan olmayınca en vahşi canavardan daha vahşidir. Bunun tek bir çaresi vardır, tek bir çözüm vardır: İnsan olmak. İnsanın insan olabilmesi için Rabbini kabul etmesi gerekir. Rabbine karşı nankör olan, Rabbini kabul etmeyen, Rabbine iman etmeyen insan olamaz.
Allah onlara zaten ne diyor? Hayvan gibidirler. Hayvandan daha aşağı. Laf anlamaz. Gözü görmüyor, kör, kulağı işitmiyor, kalbi körelmiş, kapanmış, perdelenmiş, taşlaşmış dedi. Evet. Çözüm nedir? İman etmek. Allah'ı sevmek, Allah'ı her şeyden çok, canından çok sevmek. Ebedi hayatının hesabını yapmak. Üç günlük dünyanın hesabını yapanlar, ebediymiş gibi dünya hayatına muamele edenler, evet, insanlığını kaybeder. Kaybetmiştir zaten. Onun için yapılması gereken tek şey, La ilahe illallah demeye davettir. Muhammedun Resulullah demeye davettir. Resulüne tabi olmaya davettir. Alemlere rahmet olan Resulullah Efendimiz'e tabi olunca o rahmeti gönlünde bulur. Allah onu ikram eder. Evet. Yoksa merhametimizi de kaybederiz, muhabbetimizi de kaybederiz. Sonra insanlığımızı kaybederiz. İnsan olmaktan çıkar, böyle sureti insan gibi görünüyor ama içinde vahşi bir canavar var. Evet, Allah bizi şeytana uymaktan, iblisin peşinden gitmekten, iblisi ilah edinmekten, iblise abd olmaktan bizi muhafaza etsin inşallah. Allah'a abd olan, Rabbini seven, Rabbinin hesabını yapan, bununla beraber Allah için insanı seven, kardeşini seven, kardeş olarak gören, kardeş muamelesi yapanlardan eylesin inşallah. Evet.